Selam millet. Piyasa gurusu olmak isteyenler burada mı? 8 Mayıs 2025 tarihli hızlı ekonomik güncellemenize hazır mısınız? ABD piyasaları yükselişte ve endeks vadeli işlemleri %0,8 arttı. Fed faiz oranlarını %4,25-4,50 aralığında sabit tutuyor. Ancak Powell enflasyonu ve işsizliği yakından izliyor. Avrupa'da ise ABD-İngiltere ticaret anlaşması haberlerinden sonra vadeli işlemlerde %0,8 arttı. Bu arada Türkiye'de BIST 100, 9000 ile 9200 arasında gidip geliyor. Sahol zarar açıkladı, TTKOM güçlü kazançlar elde etti ve MGROS beklentilerin 3 katını gerçekleştirdi. Altın fiyatları küresel belirsizlikler nedeniyle yükseliyor ve gümüş fiyatları da benzer sebeplerle artış gösteriyor. Hazır olun, bilgi sahibi olun. Bir sonraki güncellemede görüşmek üzere.